1. Murat, 1359-1389. Sultan 1. Murat, 1326'da Bursa'da doğdu. Babası Orhan Gazi, annesi Bizans tekfurlarından Yarhisar Tekfuru'nun kızı olan Nilüfer Hatun'dur, Holofira. Sultan 1. Murat, uzun boylu, değirmi yüzlü ve iri burunluydu. Kalın ve adaleli bir vücuda sahipti. Başına Mevlevi sikkesi üzerine destar salılı bir başlık giyerdi. Çok sade giyinir ve kırmızı zeminli beyaz elbiseden hoşlanırdı. İlk eğitimini annesi Nilüfer Hatunlar aldı. Daha sonra tahsilini tamamlamak için Bursa'ya gitti. Buradaki medreselerde ilim ve sanat adamlarıyla beraber çalıştı. Sultan 1. Murat gayet nazik, sevimli ve çok halim selim bir insandı. Alim ve sanatkarlara hürmet gösterir, fakirlere ve kimsesizlere şefkatli davranırdı. Dahi bir asker ve devlet adamıydı. Derviş gazilerin, şeyhlerinin kralı Murat Gazi diye anılan Sultan 1. Murat, bütün hayatı boyunca planlı ve programlı hareket etti. Sultan 1. Murat, Bizans kilisesine göre bir kafir ve İsa düşmanı olarak görülse de, fethettiği yerlerde yaşayan Hristiyan halka iyi davrandığı için onların sevgisini kazanmıştı. 1382 yılından itibaren Murat Hüdavendigar diye anılan Sultan 1. Murat, 1. Kosova Savaşı'ndan sonra savaş alanını gezerken, Sırp asilzadesi Miloš Obraviç, Sırp Kralı Lazar'ın damadı tarafından hançerlenerek şehit oldu. 1389. Erkek çocukları Yakup Çelebi, Yıldırım Bayezid, Savcı Bey ve İbrahim. Kız çocukları Nefise ve Sultan Hatun.